Selam arkadaşlar. Ben hazırlandım. Sadece çantamı hazırlayacağım. Bir de kendime yulaf hazırlayacağım. Yanımda götüreceğim. Çünkü aç karnına gideceğim spora. Çıktıktan sonra hemen yiyeceğim. Kahve içeceğim. Bugün 3 Nisan Perşembe. Vizelere de az kaldı. Onlara da çalışmam lazım. Ne zaman başlayacağım bilmiyorum ama çalışmam lazım. Gerçekten pazartesi günü başlıyor sınavlarım. Onun dışında bugün işte beraber spora gideceğiz. Bazen alanım yetmiyor spordayken. Mesela bir önceki videoda spordayken alanım doldu. O yüzden de çekemedim, devam ettiremedim. Ya asla sırt idmanını çekmeyi unutmamla alakası yok ama unutmasaydım bile gene alan dolduğu için bitecekti. Neyse, bugün bitmeyecek diye ümit ediyorum. Çünkü full sildim yani. Her şeyi sildim. Her şeyi silmeme rağmen gene alan yok diyor. Halledeceğim. Birkaç tane eksiğim var. SSD kart mı? Onu aldım. Dönüştürücü almam lazım. Çektiğim videoları ona ekleyeceğim. Sonra oradan da bilgisayardan direkt CapCut'tan yapacağım. Editleyeceğim. Bu sayede telefonumda alan açılmış olacak ve telefonum hiç dolmayacak. Yani telefonumda kalan ıvır zıvır şeyleri de direkt oraya aktarmayı düşünüyorum. Öyle arkadaşlar. Bakalım bugün kalça arka bacak çalışacağım. Güzel geçeceğini düşünüyorum. Sonrası benim için mükemmel olacak çünkü kahve ve yulaf yiyeceğim. Bayağıdır da yulaf yemiyordum. Öyle. Bugün aslında Yağmur'la idman atacaktık ama o bayağı hastalandı, uyuyamamış da. O yüzden bana mesaj atmış gelemeyeceğim diye. Başka bir gün artık.
Öyle. Bugün bir tane şey gördüm Instagram'da. Hayatınıza aşık olun diyordu. Gerçekten de öyle. Hayatıma aşık olmak istiyorum. Aşığım zaten. Gerçekten hayatınıza aşık olun. Yaşamaya değer bir şeyler bulun. Ve her sabah kalktığınızda ya bilmiyorum, en ufak bir yürüyüş bile size çok iyi geldiği için hayatınızı romantize etmek bence mükemmel bir şey. O yüzden ben hayatıma aşığım. Kendime aşığım. <laughs> Kendimi çok seviyorum. Kendimi sevmeyi biliyorum. İşte ailemden sevgi görmedim. Ben sevilerek büyütülmedim de diyebilirsiniz. Ama ben de sevilerek büyütülmedim. Ben de böyle ne bileyim ya, hani şımarık çocuk olmadım. Böyle babasına giden, bir şeyler isteyen, hala bile öyle. Yani öyle alışmadığımız için çocukluktan gelen şeyler bunlar ve çocukken olmuyorsa ilerleyen süreçte de olması zorlaşıyor. Yani ben de sevgiyle büyütülmedim ama kendimi seviyorum. Kendimi sevilmeye değer görüyorum ve kendimi, hayatımı, böyle her şeyi çok seviyorum. O yüzden hayatınıza aşık olun. Tamam mı? Kimseye aşık olmayın, hayatınıza aşık olun. Kendinizi sevin. Kendinizle vakit geçirin. Hayat gerçekten akıp gidiyor ve yaşadığımız küçük şeyler, ufak şeyler o kadar kıymetli ki. Buradan da size bunları aktarmak istedim. <laughs> Neden taksi taksi konuştum bilmiyorum. Neyse, şimdi çantamı hazırlayacağız. Var ya, enerjim çok iyi şu an. Sabah kalktım, duş aldım, hemen hazırlandım. Açım hatta, bakın açım, çok açım. Ama yemeyeceğim. Spordan sonra yiyeceğim. Böyle eğilip bükülüyorum bu arada kameraya sığabilmek için. Neyse, çantamı hazırlayacağız. Ben tokamı düşürdüm. Evet, bir şeyleri düşürüyorum. Ya toka ve yağ koyuyorum direkt. Saçım bozulursa falan direkt yağlıyorum. Sonra topluyorum arkadan çıkarken falan. Öyle. Direkt çantama bunu atacağım. Hava bayağıdır yağmurlu. Bugün yağmur göstermiyor. Akşam 8 gibi gösteriyor. O yüzden o kadar mutluyum ki. Evet, bu bez çantama. Bunu da okulda bir seminerde vermişlerdi. Direnç bandımı koyuyorum. Bunu ısınmada kullanıyorum genelde. Bir de kalça için birkaç harekette kullanabiliyorum bazen. Bugün de kullanırım büyük ihtimalle. Sonra bunlarımız var. İsimlerini bilmiyorum. Bunları atıyoruz. Çantam bu. Çantamı da soruyorsunuz. Nike'dan almıştım. Bunun için 2 hafta falan bekledim. Ya şu an var mıdır bilmiyorum. Düz siyah zaten. Vardır bence. Bir ıslak mendil atıyorum. Rolon atıyorum. Evet. Rolonu yere atıyorum. Evet. Cüzdan. Gözlük. And Jaysu. Bunları da atıyorum içine.
Daha ne olsun, daha ne olsun. Yulaf. Yulaf yapacağız. Şimdi başka bir eksiğim var mı? Yok. Üzerime deri ceket atacağım. Ayakkabımı giyeceğim. Direkt öyle gideceğim. Cüzdanım içinde, kartlar içinde. Evet. Şimdi sadece yulaf kaldı. Yulafı da yapacağım. Ay ne kadar güzel görünüyorum ya. Bir şey diyeyim mi? Hava inanılmaz güzel. <laughs> Aşırı güzel. Her yer kurumuş. Çok güzel bir rüzgar var. Güneş şu an koluma değiyor. Aşırı güzel hissettiriyor. Şimdi yulaf yapacağım. Suyumu kaynattım. Ve ışık da şurada aşırı güzel. <laughs> KYK günaydın. <laughs> Uyanın. Ne yapıyoruz? 4-5 kaşık falan, 5 kaşık koyarım ya da 6 da koyabilirim. Bilmiyorum, çok acıktım çünkü. 6 kaşık falan yulaf koyacağım. Sonra muz koyacağım. Bu kadar. Protein tozum olsaydı protein tozu koyardım içine ama protein tozum yok. Benim supplement alışverişi yapmam lazım. Gerçekten buna ihtiyacım var. Protein tozu istiyorum. Pre-workout istiyorum. Onun dışında başka bir şeye gerek var mı bilmiyorum. Kreatini de sonra kullanmayı düşünüyorum. Şu an hala kullanmak istemiyorum. Böyle bir kap almıştım. Böyle şöyle koyuyorsunuz. Aslında granola ya da meyve ya da salata yemek için de olabilir. Çünkü üstünde böyle bir şey var. Buraya meyve koyuyorlar, granola koyuyorlar benim gördüğüm. Böyle bir şey. Ama şurasını çıkartacağım yani, ihtiyacım yok. Direkt muzu ben atacağım içine. Neyse, yulafımı koydum buna. Sonra sıcak su ekleyeceğim. Of, kollarım çok büyük ya. <laughs> Omuzlarım falan çok iyi değil mi? Neyse, konumuza dönelim. Ekledim, şimdi karıştırıyorum. Zaten hemen yumuşuyor. Sporda da bekleyeceği için bayağı iyi olacak. Muzu da üzerine ekleyeceğim şimdi. Sonra da go to the gym. Güzel bir idman atacağım. Öyle. Sonra çıkışta da bunu yiyeceğim. Kahvemi içeceğim. Mis gibi ya. Dolapta başka meyvem yok. O yüzden muz koyacağım. Sadece muz var. Böyle. Şimdi doğruyorum üzerine. Of, muz çok iyiymiş bu arada. Güzel gün ya. Mükemmel gün. O kadar iyi hissediyorum ki. Gerçekten çok güzel hissediyorum. Güzel gün. Daha ne olabilir ki? Abi kalkmışım, tamam mı? Hazırlanmışım. Spora hazırlanıyorum. Video çekiyorum bir yandan. Kendime iyi gelen şeyi yapıyorum. Saçlarımı yapıyorum. Biraz makyaj yapıyorum.
Sonra öğünümü hazırlıyorum, yulaf yapıyorum. Spora gideceğim. Sporumu yaptıktan sonra güzel bir kahve içeceğim yulaf eşliğinde. Hayatı romantize etmeye bayılıyorum. Nokta. Evet, spora geldim şimdi. Suyumu aldım ve aparatlarımı aldım. Şimdi geçeceğim. Önce ısınacağım. Ondan sonra başlayacağım.
他的心事我猜不透，他的味道是没理由。I remember every second, every memory, sipping on my Hennessy, music though my yes to me, once you were my melody.
是该落幕了，该结束了，这段感情游戏我一直被捉弄着，伤人的话语我想该说够了，感情的事你总看得透彻，破碎的镜子要我怎么缝合？我们的关系只剩痛和挫折。No matter what I do, can't perfume. No matter what I do, can't perfume.
What should I do? I always lose. 不公平的游戏快结束，想抚平你的伤口被填补，灵魂还在游走被禁锢。我在明，你在暗，躲不掉的案件太难办。
They don't ever see me coming. If I'm honest, kinda love it. On something, tell your uncle, sister, cousin, tell whoever listens. It's getting hard to bottle in the town and find a balance in the flow. Going blows, it's the down to try to follow me. Me, I tend to jump when it's out of reach. I at least take a step. If I miss the chroma, I'll be picking up the pieces. Reinvention is a must. If I lose my sense of balance, I won't lose my sense of touch. Wait, what a perfect day. How did it manifest? I've been on top if I dry. I was truly blessed. I with the negative spin. If the wheels keep spinning, keep the pedal pressed. Let the road settle dead.
Follow me, me I tend to jump when it's out of reach. I at least take a step. If I miss a crumble, I'll be picking up the pieces. Reinvention is a must. If I lose my sense of balance, I won't lose my sense of touch. Wait, turn the lights out. I can't see a thing, dog. Can I get a phone light? I might let it ring, dog. Something creeping in the dark. Think it needs a theme song. Shadow follow me around. Now we're in the same boat, running like the same boat. Swimming if I can't float. With it, take the people, ripping clean slate. Here we go, dropping like Geronimo. Popping tropical floats, boats till we bubble up. Undercover, they don't know. Wait, turn the lights out. I can't see a thing.
Hepsini yedim. Su içeceğim.